Dokümanımıza kapak sayfası eklemek için Word'ün Insert menüsünden Cover Page kısmına tıkladıktan sonra karşımıza birçok kapak seçeneği çıkmaktadır. Buradan istediğimiz bir kapağı seçerek kendimize göre düzenleyerek kapağımızı oluşturabiliriz. Dokümanımıza boş sayfa eklemek için Insert menüsünden Blank Page butonunu seçmemiz yeterli olacaktır. Böylece yeni boş bir sayfa açmış olacağız. Eklediğimiz resmi düzenlemek için üzerine iki kez tıklamamız gerekmektedir. Üzerine iki kez tıkladığımızda resim düzenleme menüsü açılacaktır. Dokümanınıza tablo eklemek için Insert menüsünden Table'ı seçiniz. Buradan dokümanınıza tablo ekleyebilirsiniz. Dokümanımıza bilgisayarımızda bulunan herhangi bir fotoğrafı veya resmi eklemek için Insert menüsünden Picture seçeneğini tıklıyoruz. Burada karşımıza bilgisayarımızda bulunan resim veya fotoğraflar çıkacaktır. Herhangi bir tanesini seçtikten sonra Insert butonuna tıklayarak resmimizi dokümanımıza ekliyoruz. Resmi boyutlandırmak için sağ alt köşesinde bulunan ok tuşlarıyla e, küçültebiliyoruz. Resmimizin ışıklandırma ayarları için Brightness kısmından istediğimiz aydınlatma seçeneğini seçeriz. Eğer resmimize kontrast ayarı yapmak istiyorsak da yine aynı menünün altında bulunan kontrast seçeneğini seçiyoruz. Eğer resmimizi yeniden renklendirmek istiyorsak Recolor butonuna tıklayarak istediğimiz farklı bir rengi resmimize verebiliriz. Resmimize farklı efektler vermek istiyorsak Picture Styles kısmından istediğimiz farklı efekt seçeneklerini seçebiliriz. Picture Shape kısmından ise istediğimiz bir şekle dönüşmesini sağlayabiliriz. Picture Border ile resmimize kenarlık seçenekleri verebiliriz. Picture Effects kısmıyla da daha fazla efektlere ulaşabilirsiniz. Resmi yazıyla hizalamak için Position kısmından With Text Wrapping, Left, Center veya Right seçeneklerini seçerek resmi hizalayabilirsiniz. Resmi doksan derece döndürmek için Rotate kısmını seçerek resmimizi doksan derece sağa veya sola döndürebiliyoruz. Veya dikey ve yatay olarak da resmimizi döndürebilirsiniz. Resmi kesmek için Crop kısmını tıklayarak Kesmek istediğiniz bölümleri üst tarafa kaydırarak veya alta doğru kaydırarak kesebilirsiniz. Dokümana şekil eklemek için Insert menüsünden Shapes menüsünü seçiyoruz. Buradan karşımıza çıkan birçok şekilden herhangi bir tanesini dokümanımızda çiziyoruz. Dokümanımızda çizdiğimiz şeklin ardından yukarıda belirlen menülerden istediğimiz bir stili seçerek şeklimize stiller verebiliyoruz. Bu şekle daha çok efektler verebilmek için shadow efektler, üç boyutlu efektler veya renk efektleri verilebilir. Bu şekil ile işiniz bittikten sonra yeniden düzenleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Yeniden düzenleme ihtiyacı hissederseniz şeklin üzerine iki kez tıklayın. Böylece şekilleri değiştirme efekt kısmı menüsü tekrardan açılacaktır. Bazı ifadeleri daha güzel şekillerle ifade etmek isteyebilirsiniz. Bunun için Insert menüsünden Smart Art seçeneğini seçip istediğiniz bir şekli seçerek ifadelerinizi genişletip daha bir görsel hale getirebilirsiniz. Eklediğiniz Smart Art seçeneklerinin renklerini değiştirmek için Change Colors kısmını kullanabilirsiniz. Farklı bir stil eklemek istiyorsanız Layout kısmından farklı stilleri yine seçim yapabilirsiniz. Eklediğiniz şekle daha çok şekil eklemek istiyorsanız Add Shape kısmını kullanabilirsiniz. Dokümanınıza üst bilgi eklemek için Insert menüsünden Header kısmını tıklıyoruz. Buradan istediğiniz şekillerden bir tanesini seçerek sayfanıza üst bilgi kısmı ekleyebilirsiniz. Dokümanınıza alt bilgi eklemek için de Insert menüsünden Footer kısmını seçmeniz yeterli olacaktır. Dokümanınıza sayfa numarası eklemek için Insert menüsünden Page Number kısmını seçiniz. Buradan sayfanızın üst tarafına Top of Page ile üst kısmına, Bottom of Page ile alt kısmına sayfa numarası ekleyebilirsiniz. Sayfa numaralarının formatını değiştirmek için yine Page Number kısmından Format Page Numbers kısmını seçerek sayılarınızı isterseniz farklı bir sayıdan başlatabilirsiniz. Veya numara formatınızı A B C veya Roman rakamları tarzında düzenleyebilirsiniz.
Sayfanıza metin kutuları eklemek için Insert menüsünden Text Box menüsünü tıklamanız yeterli olacaktır. Dokümanımıza Word Art eklemek için Insert menüsünden Word Art seçeneğini seçiyoruz. Buradan bize uygun olan bir şekli seçerek yazımızı gördüğünüz gibi yazıyoruz ve OK butonuna tıkladığımız anda sayfamıza ekleyebiliyoruz. Dokümanımıza tarih ve saat bilgilerini eklemek için Insert menüsünden Date and Time butonuna tıklıyoruz. Buradan istediğimiz tarih ve saat biçimini seçiyoruz. Eğer dokümanımız her açıldığında tarihin ve saatin otomatik olarak değişmesini istiyorsak Update Automatically seçeneğini tıklıyoruz. Dokümanınıza matematiksel işlemler için karakterler eklemek istiyorsanız Insert'ten Equation kısmına tıklamanız yeterli olacaktır. Dokümanınızda farklı karakterler eklemek istiyorsanız Insert menüsünden Sembol seçeneğini seçiniz. Eğer gördüğünüz menüdeki men-, e, semboller sizin için yeterli değilse More Symbols seçeneğini seçerek daha fazla sembole erişebilirsiniz.